Merhaba arkadaşlar, Cızırtı Oyun'un yeniden yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bugün beraber Assassin's Creed Revelations mı ne öyle bir oyun oynayacağız işte. Ee, odadan da sesler geliyor. Ne ses gelmiş o. Neyse, Revelations oynayacağız. Ee, oyun İstanbul'da geçiyor, onu söyleyeyim ilk başta. Ben biraz oynadım. Oo, bayağı oynamışım lan. yüzde yirmi ne demek? yüzde yüze kadar oynamıyoruz. yüzde yirmiye kadar. Oyunu böyle Piri Reis'miş, e, Süleyman'mış filan, böyle padişahlar filan da var. Allah da yardım ediyoruz, öyle görevler var. Türklerdeki yani çok şey vermeyeyim ben. Ne denir ona? Oyun devamını getirmeyeyim işte. Ona bir şey deniyor da unuttum. Hmm. Assassin's Creed'in hikayesini çoğunuz biliyordur zaten. Biz bir avatar gibi bir şey ya, avatar gibi bir şey. Bir Desmond'ız. Ondan sonra geçmişe gidiyoruz. Oradaki karakterleri yaşıyoruz filan. Ee, şimdi cızırtı oyun olsun. Cızırtı oyun diyelim şöyle. Büyük harflerle yazdık.
Keep him like this for a few days.
Evet, bu Desmond işte. Bir aile sayesinde geçmişe gidip geçmişteki e, Ezio diye bir karakteri canlandırıyoruz. Şey yapıyoruz.
Desmond Miles.
Hatırlıyoruz falan.
Your life has changed so much in so little time. Two months ago, you were pouring shots for bankers and celebrities.
Hep şey anlamıyorum.
But now look at you.
Türkçe yama yapmaya çalıştım oyun çeviriden. Oyun bitti. Oyun gitti. Direkt sonradan yeniden sildim.
One of the good
Oyunu sildim, sonradan yeniden şey yaptım. Ee,
men and women dedicated to protecting and preserving human life and liberty.
kurdum. Assassin's Creed e, Bloodroot muydu? Öyle bir oyunda.
Not like those Templars.
Onun sonuydu burası.
Cold, calculating autocrats, drunk on power, obsessed with order, all that.
Çok acı bir sonu vardı ya. Sevdiğimiz kızı öldürdük.
We're doing our best to stop.
Yanlışla. Yanlışla değil de bir zorunlu olarak.
Yeah, doing our best. But you remember all this, right? You remember the Animus, the machine we used to unravel genetic memories and relive the lives of our ancestors?
O kadın da nasıl değil miydi?
First you were Altair, the stoic twelfth century assassin from the Holy
Evet. E, İzmo muydu? Neydi la bizim adımız? Mizyo muydu? Neydi?
Then you were Ezio Auditore, a wealthy Italian with charisma and a talent for revenge.
Ezio mu? Öyle bir şeydi işte. O bu.
So, what do you three have in common? That's right, the Apple of Eden, that strange artifact left behind by those people. The ones who came before. You know the Apple's power.
Şu kız arkadaşımı öldürmemizin e, sebebi de şu. E, cennet elması diyorlar sanırım.
Oh, it's been fun, hasn't it, Desmond?
Cennet elması e, yüzünden oldu.
But that's about to change.
Şu elimizdeki top yani.
Your mind's fragmented and falling to pieces. And if you don't find a way to wake up, you may lose yourself. Forever.
Sonsuz da. Telbette.
Okay, I shut down the Animus monitoring system to free up a lot of memory, but even like this, it's still risky.
Animus.
Desmond will be fine. The partition worked, the Animus is stable, and his signs are good.
For now. But this was built to recreate memories, not simulate entire cognitive processes.
Offline anladım valla.
The Animus will do its part.
and Desmond will do the rest.
Bir yükleniliyor. Hayır, yani İngilizcemin beş olduğunu söylemiş miyim? Ya, ah, no. Ya, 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 ya.
Can't move. I, I can't.
Bu ne? Anı mı yaşıyoruz? Tabii oyun anı yaşamakla geçiyor da. Oyunun çoğu azıcık bir bölümü şey Desmond'la. Yani bu adamla geçiyor. Grafikleri falan bayağı güzelleştirmişler. Bir önceki oyununa göre Bloodroot mu neydi işte. Bir adaya düştük.
Hello?
Alo? Kimse var mı? Olan zaten senin yanına gelir. Koşa koşa.
Just walk right past me.
Evet, bu adamın ne yaptığını hala anlayamadım.
Oh.
Bu da bizim hayal ürünümüzden biri herhalde. Hiçbir şey anlamıyorum yani.
God damn it, I'm still in the Animus? I'm shocked inside there.
Oyunun amacı e, bir kapıyı açmak için doksan anahtar gerektiği sanırım.
Becca! Get out of here. You can't help broken man.
Kesin söylemiyorum. doksan anahtar gerektiği, yani buna yakın doksan anahtar gerektiği. E, bu anahtarların yerini öğrenmemiz için de e, geçmişe gidip şu Ezmio muydu neydi? Onu yaşamak. Yani oradaki anılarımızı depreştirmek. Oyundaki amacımız bu.
Let's talk, buddy.
Sonra o dokuz anahtar aldıktan sonra da şey yapacağız işte. Kapıyı açacağız.
Walk with me. What is this place?
Ha, kontrol bende.
Nice. We're in the guts of the Animus. Original test world.
Evet, kontrol bendeymiş.
Here, just basic physics, better simulation.
Adam yanına gelince
Hello, world. You're lucky someone up there had the sense to plug you in here.
çıt çıt yapıyoruz. Dedikodu yapıyoruz.
Fine. Save it for what? Right now, you should be sitting in a hospital, chewing on your tongue.
Yani çok konuşmayalım. Ne yapacağımızı biliyoruz. Şuraya gireceğiz.
Now, what? If you can't find it empty, all those personalities smashed together. That would be a singular nexus. I'm getting there, Miss Nolan. There. That thing is your way out. You're screwed. Here's the problem. Your brain is
Yani bu video biraz e, kısa olabilir çünkü e, olay olmayabilir çünkü durmadan video var tabii her oyunun başında olduğu gibi.
so you claw your way back, you store the data, you find unfinished memories, and you crack them open.
Ara sahne, ara sahne, ara sahne, ara sahne, ara sahne.
Finish what you started.
Sahne arada bir sırada bize bir kontrol veriyor.
Your ancestors, nothing but show that is a safe nexus.
Ondan sonra gene ara sahne. İlk bölüm böyle geçer yani.
Find it, the Animus separates you out the here and send you home, back to your body.
Ama diğer bölümde bayağı bir aksiyona giriyoruz.
How do you know all this? Because it happened.
İsteseniz videoyu şöyle kesip ara sahne neredeyse bitmek üzere kaldığında da geri açarım.
That voice.
Böyle. Şu an kafa ağrısı çekiyoruz. Kafa yüzü. Hı, gene aynı şey yapıyoruz. Saçma olmuş. Ubisoft. Ubisoft güzel oyun yapmış gerçekten. Anladık Ubisoft. Ya he Ubisoft he. Ya he Ubisoft he. Ezberledik. Ubisoft değil de he, of Allah belanı gitti. Ubisoft evet. Hı hı. Evet Ubisoft. Evet geçtiğini hatırlamıştık daha önceden. Evet biliyoruz Ubisoft. Ubisoft. Hı, bitti herhalde.
Claudia, my dearest sister.
Claudia de bizim şeyimiz. Kız kardeşimiz.
I have been in Acre a week now, safe and in high spirits, but prepared for the worst. The men and women who have fed and sheltered me here also give me warning that the road to Masyaf is overrun by mercenaries and bandits, not native to this land. What this could mean, I dread to guess. When I first set out from Roma ten months ago, so with a single purpose, to discover what our father did not.
Evet İstanbul'a gidiyoruz gördüğünüz gibi.
A letter written the year before my birth makes mention of a library hidden beneath the stones of Masyaf Castle, a sanctum full of invaluable wisdom.
Sonra bambaşka yerlere gidiyoruz herhalde. Yani İstanbul dışında kalmıyoruz herhalde. Bilmiyorum. Ben İstanbul'a kadar oynuyorum. Emin değilim. Bu arada o dokuz anahtar da İstanbul'daymış.
What will I find when I arrive there?
İstanbul'daki bir kütüphanede mi neymiş?
Who will greet me?
Emin değilim.
A host of eager Templars, as I fear most strongly.
Hihi yok bana istemezsin.
Or nothing but blistering the cold and lonely wind.
Yok bana istemiyor hocam.
Masyaf has not been home to the Assassins for almost three hundred years now. Can we still claim it for our own?
Bu video aynı zamanda da oyun fragmanı.
Are we welcome there?
Aynısını yapmışlar, oynamışlar yani.
Ah, I am wary of this fight, Claudia.
Bak şu güçlerin olmasını çok istedim ya.
Not because I am tired, but because our struggle seems to move in one direction only, towards chaos.
Adamlara vicdan azabı şey yapıyor.
I have more questions than answers.
Yaptırıyor. <laughs> Arkadaşını öldürtüyor.
This is why I have come so far. To find clarity. To find the wisdom left behind by the great Altair.
Ha oyun anlamadım şey bu. Bak İzmo mu neyse. Neydi bunun adı? Ez diyor muydu öyle bir şeydi.
So that I may better understand the purpose of our fight.
Onun orada ne işi var? Biz zaten şey değil miyiz?
My place in it.
Ezmiyor mu neyse işte ya. Faruk mu diyeyim ben ne yapayım bu adama? Çekilin.
Should anything happen to Me, Claudia, should my skills fail me, or my ambition lead me astray, do not secrets on your shoulder memory.
Tipe gel. Ama güzel yapmışlar ha. Oyun fragmanını izledikten sonra e, oyuna başladığınızda bir şey oluyor yani.
Fight to continue the search for truth.
Böyle oyun mu olur diyorsunuz.
You may benefit.
Sonra da alışıyorsunuz da.
My story is one of many thousands. The world will not suffer if it ends too soon.
Keşke böyle oyun yapsalar. G T A beş falan bunun kadar şey değildir bence. Fragman kadar yani. Çok uğraşıyor çünkü adamlar. Ne zaman oyun böyle olacak, o zaman muhteşem bir oyun olacak. Yani dünya boyunca. O zaman böyle bir grafikte oyun olacak, o zaman muhteşem olacak. Yani Şahin kakladı. <laughs> Çüş. Deve. Heh. <laughs> Gördüğünüz gibi hevesimiz kaçtı. Dela bu nedir ya dediniz değil mi? Yani kontrol bende. Evet. Şöyle şuradan gidiyor. Kendimizden önce gidiyoruz. Hayretimiz mi kimse? Evet, şunlar dövüş diye biliyorsun zaten. E, yumrukla mı döveceğiz? Çıt, çıt, çıt. Evet, kodu tutturduk. Şimdi nerede? Ha, orada. <laughs> Yani zamana geçeceğiz. Sayılı yani. Evet, bizim çok güzel bir silahımız var böyle. Ama diğeri kırıldı aynı gördüğünüz gibi. Daha yeni ara sahnede göstermişti. Bu da Assassin kılıcımız. Hatta öyle geçiyor şeyde, marketlerde falan. Oyuna markete gidip şey alıyoruz. Kılıç falan alabiliyoruz yani. Ondan sonra. Evet, bu bitti. Ha yok, yakalamış bizi. Kılıç ne yapıyor? Biri bunu bana ben alsın. O kılıcı ne yaptı? Ha tamam. Bunu da böyle öldürelim. Böyle öldürelim. Sen de böyle öldürün. Ha, öldüremedim. Bravo bana. Allah Allah, niye öldüremiyorum ben? Neyse böyle öldürelim o zaman.
Tamam. Şöyle e, adamların üzerine gelip E'ye e, sürekli bastığımızda lootluyor ama şu an yok herhalde öyle bir şey. Evet yok. Sonradan geliyor öyle özellik. Red Kit miydi? Hayır. Gölgesinden hızlı koşan adam. Hızlı hareket eden daha doğrusu. Ya da silah çeken. Buraya mı? Hop. Çıktığımız yere bak Allah aşkına ya. Annesi bunu izlese ne yapar acaba? Oğlum elin kayı düşen oğlum. Bizim merdivenden hızlıca yürümemiz için şey yapıyorlar. Uyarıyorlar. Adamlar ne yapıyor? Tabii gerçek değil. Ha. <laughs> Tabii ki de. Evet. Şunu bir alalım. Gördüğünüz gibi silahlarımız geldi. Şu. Ha, ne bizim şeyin silahını da. Hop. Bilmedik oldu. Yani suikastçı silah gibi bir şey şu. E, elimizden çıkardığımız şey. Silah. Ne kadar çok şey diyorum ya. Yani şöyle duracağız. Yok. Ben böyle de çıkarım yani, ne gerek var. Çık şöyle. Şuradan aşağı atlayak da ya. Ha hatırladım bak burayı. Çok havalı bir şey yapacağız şimdi. Ha, koordinatları düzenledim tamam mı? Hop. O neydi kız? Daha elmam bitirmedi. Şunu da şöyle öldürüp videoyu bitirelim. <laughs> Tamam güzel. Ha, yüzde yüz şey dedi zaten. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.